Halk dilinde tenisçi dirseği ve golfçü dirseği olarak bilinen, günlük yaşam aktivitelerimizi ciddi anlamda kısıtlayan lateral ve medial epikondilitten bahsedeceğim. El bileğini ve dirseğini zorlayan ya da çok sık kullanan meslek gruplarında, mesela diş hekimlerinde, cerrahlarda, tesisatçılar ve müzisyenlerde ya da sık bez sıkarak zorlayıcı temizlik işleriyle uğraşan ev hanımları ve temizlik personellerinde çok sık rastladığımız bir durumdur. Tedavisinde öncelikle ESWT dediğimiz elektroşok dalgaları ile HIL terapi dediğimiz yüksek yoğunluklu lazer tedavisi uygulanmaktadır. Ama şunu ifade etmemiz gerekir, en önemli ve etkili tedavi hastanın kendisine dikkat etmesi ve kolunu zorlamamasıdır. Gerekli durumlarda da dirseklik kullanılması önerilmektedir. Tedaviye dirençli durumlarda ise PRP ve kök hücre uygulaması yapmaktayız.